Yapıyorlar. Bu kalemlere bayılır bunlar. Eğer bunlardan yakalamak istiyorsanız bahçenize bir tane şey koyun. Kalem koyun. Bakın bal emme şeyi var, borusu var. Dişinin altında bal emme borusu var. Ama iğnesi şişirmiyor. Geçenlerde yine beni bir tane soktu. Şişirmiyor fakat felaket derecede bir yanma yapıyor, acı veriyor. Böyle bir hayvan bu. Zonk zonk öttürüyor yani. O derece yakıcı bir iğnesi var. Şimdi orta yerden yakaladım. Şöyle bir görüntü alayım bakayım ondan. Şu anda çıldırıyor. Hadi gir. Aldığım yere koyup aldığım yere kapattım. Hadi rahat et, rahat et, kızma. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Bak vallahi yakalarım tekrar. <laughs> İçeride resmen bizle konuşuyor. Yüzünü bize dönmüş. Görülüyor mu bilmiyorum. Felaket kızgın bir şekilde hareket çekiyor bize. Meydan okuyor. <laughs> Ona saldırıyor. Yavruları var. Saldırıyor. Saldırdı. Resmen saldırıyor. Sokacak. <laughs> Tamam lan. Vallahi öldürürüm bak. Çok kızdı. Öldüreceksin bana kendini. <laughs> Tam bir savaş. Gel lan. Oo, hakikaten sokacak. <coughs> Sen istedin, gel bakalım.
Başımız belada. Terlik. İşim bitti işte. Kendin istedin. Kendin istedin. <coughs> Sağlam bir mücadele verdik. Sersemledin değil mi? Bak bir daha saldır, yemin ederim öldürürüm seni. Ne biçim saldırıyor lan? Vay hadi vay, ben bunların böyle saldırgan olduğunu bilmiyorum. <coughs> Yavruları var galiba çünkü. <coughs> Bak. Isırıyor. Bu ne ya? <coughs> Burayı resmen cadı kendine geldi. Yine saldırırsın sen bana. Çıkma. Gir lan içeri. Oo, çok akıllı bir hayvan bu. Resmen saldırı düzenledi. Sen dur. Kaçmamız lazım buradan. Bu buradan düşer. Çıkarız. Şurada zaten deliği var. Oradan oksijen gelir. Bırak, üstüm de çıplak. Yiyecektik iğneyi vallahi. Yani yine salacağım ben seni. <laughs> Terliğimi hazırlıyorum ama bak bu sefer ölürsün. Tek. Yine geliyor. Gelme. Gelme. Salak hayvan, defol git. Yine geliyor lan. <laughs> Günün belgeseli eğer iyi çıktıysa var ya, müthiş bir şeydi bu. Eşek arasında düello. Belgeselin adı.